Trump Orta Doğu turuna çıkıyor ve Türkiye'ye gelecek mi? Çünkü Türkiye bu konuda heyecan içerisinde, yani Türkiye derken Ankara ve Trump'ın planı bugün açıklandı. Suudi Arabistan'a, Bahreyn'e ve şeye gidecek. Birleşik Arap Emirlikleri'ne. Resmen duyuruldu bu. Mayıs'ta gidecek ama gündemde Türkiye yok. Şimdi geçen Hakan Fidan Amerika'dayken Marco Rubio ile görüşürken şey yapıldı. Hemen bu görüşmeden sonra hemen son dakikalar geçti. Şu bir örnek, o da Abdülkadir Selvi gibi bir eleman. Trump diyorum, Erdoğan bunu övmüştü canlı yayında. Trump Türkiye'ye mi gelecek? Evet gelecek. Önümüzdeki dönemde devlet başkanı düzeyinde yapılacak ziyaretin çalışmaları ele alındı. Erdoğan inşallah dedi. İşte yakın zamanda ABD ziyaretiniz olabilir mi? Erdoğan mı gidecek? Şimdi netleşen şu, Trump geliyor Orta Doğu'ya fakat Türkiye'ye uğramıyor. Bu niye önemlidir diyeceksiniz. Çünkü daha evvel başka yayınlarda bahsetmiştik. Trump Suudi Arabistan'ı özellikle ve İsrail'i uzlaştırmak, barıştırmak istiyor. Bahreyn ve Birleşik Arap Emirlikleri zaten İbrahimi Anlaşmaları kapsamında İsrail'le uzlaşmış, anlaşmış. Resmen ilişki içerisindeler. Şu anda Körfez ülkeleri ve Arap ülkeleri içerisinde en büyük, en önemli ülke Suudi Arabistan halen İsrail ile İbrahimi Anlaşmaları kapsamında bir araya gelmiş değil. Eğer İbrahimi Anlaşmaları kapsamında dünkü yayınımızda, dün öğlenki yayınımızda detaylıca bunu anlatmıştık. İbrahimi Anlaşması niye önemli? Suudi Arabistan ve İsrail'in anlaşması niye önemli? Ve Suudi Arabistan'la İsrail'in anlaşmasının bölgeye nasıl bir yansımasının olacağını anlatmıştık. Şimdi Trump bu ziyaretinde Suudileri ikna etmeye çalışacak. Çünkü İsrail şu anda zaten Suudi Arabistan'la uzlaşmak ve İbrahimi Anlaşmaları kapsamında bir araya gelmek istiyor. İsrail buna hazır. Trump bu görevi üstlenmiş. Trump bunu yapmak istiyor. Bu olduğunda ne olacak? Bu olduğunda artık Arap ülkeleri içerisinde, Körfez ülkeleri içerisinde İsrail'le resmen ilişkiye geçen, onunla ekonomik, güvenlik, askeri, diplomatik işte ilişkilerde bulunmayan hiçbir ülke kalmamış olacak. Ve Orta Doğu'nun yeni düzeni, Orta Doğu'nun yeni güvenlik doktrini, yeni ekonomik düzeni, diplomatik ve askeri düzeni İsrail, Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri tarafından dizayn edilecek. Bu ne demek olacak? Bu Türkiye'nin ve İran'ın saha dışında kalması, tribünlerde oturması anlamına gelecek. Bu Türkiye'yi korkutan bir gelişme. Türkiye'nin 70 yıllık, belki de 100 yıllık misyonunu, jeopolitik pozisyonunu Offside'a düşüren, önemsizleştiren bir gelişmedir. Çünkü Türkiye şu ana kadar nasıl bir denklem kurmuştu? Daha doğrusu Türkiye kurulmuş olan denklemde nasıl bir rol oynuyordu? Türkiye, Arap ülkeleri ve İsrail arasındaki çatışmanın, gerilimin, ilişkisizliğin ortasında her iki tarafla ilişkilenen, her iki tarafla ticaret yapan, askeri, siyasi, diplomatik ilişkiler geliştiren, anlaşmalar yapan ve her ikisi arasında kaldıraç gücü oynayan, rolünü oynayan bir devlet idi ve dolayısıyla her iki taraf içinde vazgeçilmez bir partner idi. Ama Türkiye böyle olduğu için de içeride Kürtlere, bölgede işte Kürtlere ve kendi dışında olmayan yaptığı, herkese yaptığı bütün kötülükler de görmezden geliniyordu. Şimdi Türkiye artık bu rolünü kaybettiğine göre Türkiye'nin Kürtlerle savaşma, Kürt benzeri işte kendi dışındaki bütün herkesle savaşma, ona buna işte saldırma, dışlama, yok etmeye çalışma gücü, zemini elinden gitmiş oluyor. Eğer Trump'ın Mayıs'ta Orta Doğu ziyaretinde Suudi Arabistan ve İsrail'in anlaşması için somut bir ilerleme kaydedilirse, somut bir gelişme olursa o zaman Türkiye Suriye'de de kaybedecek. İsrail ve Suudi Arabistan Suriye'nin üzerinde de etkili olacak. Hatta belki bu Ahmet el-Şara bile yönetimde kalamayacak. Suriye'de de yeni şeyler olacak. Bu hemen birkaç gün içinde olmayabilir ama önümüzdeki birkaç ay veya bir iki yıl içerisinde ve bu ne demek olacak? Bu Türkiye'nin Kürtlerle uzlaşma, Kürt meselesini Kürtleri kabul ederek çözme dışında hiçbir seçenek kalmayacak Türkiye'nin önünde. Bu onun için önemlidir. Şimdi tabii daha sonra Erdoğan Amerika'ya mı gidecek, Trump'la başka bir yerde mi görüşecekler onu bilmiyoruz. O da olabilir. Fakat bütün gelişme arkadaşlar, daha evvelki yayınlarımda söylediğim gibi tekrar etme gereği duymuyorum. Bütün gelişme Suudi Arabistan'la ve İsrail'in uzlaşmasıyla olacak. Şu anda İsrail'in Suriye zeminindeki şeyi Türkiye ile karşı karşıya geldiği durumları, pozisyonları biliyoruz. Erdoğan bu anlamda panikte, Hakan Fidan da panikte. Çünkü Amerika ziyareti olumsuz geçti. Dolayısıyla önümüzdeki günler sıcak geçecek ve Türkiye açısından, Türkiye'nin bölge politikaları açısından gelişmeler o kadar da umut ettikleri gibi değil. Onu da altını çizmekte fayda var. Şimdi arkadaşlar sorularınıza bakacağım ve Varsa yeni bir durum ona da bakacağız. Şimdi DEM Parti bir açıklama yaptı. DEM Parti Merkez Yürütme Kurulu bir açıklama yapmış ve açıklama yapmamış, pardon özür dilerim, bir toplantı yapacak. Barış ve Demokratik Toplum çağrısı gündemiyle bir toplantı yapacaklar. Çünkü dün İmralı'da aile görüşü oldu. Muhtemelen oradan gelen bir mesaj da varsa o mesajla toplanacaklar ve gündemi değerlendirecek. Sonra muhtemelen bir açıklama olacak. Bakıyorum, şeyiniz var mı? Sorularınız varsa arkadaşlar birkaç dakikada sorulara cevap verebiliriz. Büyük harfle soru yazarsanız güzel olur. Zaten mesajlar bugün az olduğu için yazmasanız da görmüş olurum. Şimdi soru demiş ama soru yok bu arkadaşımız. Efendi Polat. Soruyu unutmuş olabilir. Evet. Soru Abdülkadir Selvi MİT müsteşarının yönlendirmesiyle yazıyor olabilir mi? Kimin yönlendirmesiyle yazıyor bilmiyorum ama daha çok yani MİT, <laughs> AKP, Erdoğan, yani bunlar birbirinden farklı değil. MİT müsteşarı zaten eski Erdoğan'ın eski sözcüsü. Ama MİT müsteşarı mı ona diyor, Erdoğan mı diyor, AKP'den başkaları mı diyor? Emin değilim ama emin olduğumuz, bildiğimiz yani kendi kafasına göre yazmadı. Başkan Apo halkın çağrıya olumlu yanıtına teşekkürle cevap verdi. Dün onu konuşmuştuk. İmralı'daki tehdit mektupları Tayyip Erdoğan'ın işi mi? Tehdit mektupları eskiden vardı. Şimdi öyle bir durum var mı bilmiyorum. Ama İmralı'ya giden hiçbir mektup devletin giden ne kadar gidiyorsa onu da bilmiyoruz. Giden ve çıkan hiçbir mektup devletin kontrolü dışında olmuyor. Yani İmralı'ya bir iğne bile gitse titizlikle defalarca kontrol ediliyor. Bunu nereden biliyoruz? Bunu görüşe gidenlerin anlattıklarından biliyoruz yani. Ve dolayısıyla İmralı'ya giden bir mektup önce mutlaka okunuyor ve veriliyor. Yani Erdoğan'ın mektubu olmasa da yani istemeyen mektupları zaten vermiyorlar. İstemediklerinin mektuplarının da oradan çıkmasını istemiyorlar.